Cümleten selamun aleyküm. Ergunay Sarı kanalı arkadaşları, dostları, abileri. Hepiniz videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz sevgili dostlarım. Arkadaşlar, ekelerin erken yavrularının antrenmanını bitirdim. Bakınız bir saate yakındır. Bizim genç bebeler burada arkadaşlar. Bakınız ne kadar sakinleştiler. Normalde burayı yırtacak gibi duruyorlardı beyler. Biliyorsunuz geçen videomda da gösterdim. Ee, neydi o? İlk defa sandığa girmişlerdi. Bakınız arkadaşlar ne kadar uysallar. Ama ilk saldığımda görecektiniz. Tabi biri çekseydi de görseydiniz nasıl buraları böyle yırtacak gibilerdi. Şimdi bunları hiç yemlemedim arkadaşlar. Diğerlerinin antrenmanları bitti. Güzel uçtular maşallah bugün. Hava bugün biraz yağdı, ondan sonra serinledi. Bakınız diğerleri hepsi burada. Şimdi isterseniz gene aynı şekil yapalım beyler, bakalım. Hadi bakayım. Geç. Bakınız arkadaşlar. Gördünüz mü? İlk seferle ikinci sefer arasında dağlar kadar fark var. Gördünüz mü arkadaşlar? Maalesef o yavrumuz gelmedi arkadaşlar. O yavru ee, bastı gitti yani şeyle. O yabancıyla. Bakalım, yavru eğitmesi hoş oluyor. Ee, biliyorsunuz ama bu mevsimde her zaman söylüyorum ya, biz yavrumuz mavrumuz olmadığı için e, normalde alıştırmıyoruz ama bu da değişik bir video oluyor. Bu videolara denk gelenler e, yavru eğitimini soran arkadaşlar için bakınız arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunları tam zamanında saldık o zaman arkadaşlar, ilk salımlarını. Yoksa e, şu çakmaklı çok güzel uçmaya başladı. Görüyor musunuz? yetmiş dördün yavrusu kırk dört ile. Güzel uçmaya başladı. Ee, bayağı yükseliyor, geçiyor, gidiyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bunları sakin sakin, şöyle bir haftamız daha var. Komşular bir hafta sonra geliyor. O zamana kadar iyice tabii ki burayı öğrenmiş olurlar. Şöyle izleyelim bakalım dostlar. Gördünüz mü? Açlar. Tüm gün yemlemedim arkadaşlar. Sabah pardon böyle azıcık ince yem verdim. Şu anda bakınız saat yediye geliyor beyler. Bugün beşte başladım e, antrenmana. Yağmurdan sonra güzel hafif serinledi. Bakınız arkadaşlar. Hoppa. Hangisi gitti gene? Bu sefer de başkası gitti bakınız. Ben şey sandım onu. Çakmaklı sandım ama değilmiş.
Maşallah arkadaşlar. Gidişatları çok güzel. Tabii bunlar bu seneye yetişmeyecek biliyorsunuz. Zaten yarışlar bitiyor. Seneye de Allah kerim neler olacak. Bekleyip göreceğiz bakalım. Yeter ki bunlar şöyle bir etrafı tanısınlar beyler. Akşam üzeri güzel oluyor. Ee, buradan da güneş gidince arkadaşlar. Maşallah ama çok hareketliler beyler ha. Bakalım. Yarın neyimiz var arkadaşlar? Ee, yarın değil pardon. Cumartesi günü vereceğiz. Ee, ekelerle öbür yavruları. Gene aynı kilometre yüz doksan üçe gidecekler. Ondan sonra ilerleyeceğiz. Ondan sonra iki yarış veya üç yarış mı kalıyor arkadaş tam bilmiyorum. Ve bu seneyi de bitireceğiz. Evet dostlarım, her videomda size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum veya göstermeye çalışıyorum. Umarım arkadaşlar bu videolardan e, biraz e, bilgi sahibi oluyorsunuzdur. Tabii bunları söylüyorum. Bunlar benim kendi bildiğim doğrultular. E, siz istediğiniz türlü, istediğiniz gibi e, yetiştirip e, antrenman verebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Abo arkadaşlar bakın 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 arkadaşlar. Abo vallahi arkadaşlar bakın. Vallahi çakmaklı felaket beyler. En büyükleri o ya. Bakınız. Vay, bunlar uçmaya başladı. Bakınız beyler. Durun bakalım. Şu bir tanesi daha çakmaklı kurtardı kendini de. Öbürkü biraz sakat. Nereye gitti bakın. Ha geliyor. Gel. Şöyle biraz değnek dürttük mü arkadaşlar? Bak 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 bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Çakmaklı vallahi tek başına. Gökü indirdik. Bakalım o nereye gitti gene. Maşallah gezmeyi seviyor arkadaşlar o kuş ya. Çok. Bakınız nerelerde. Gel gel. Vallahi arkadaşlar. Vay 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 vay. Arkadaşlar elli üçün yavrusu da ilk defa kalktı. Görüyor musunuz? Bakın dostlar. Gel. Vallahi işte. Kim bilir nereye attı şimdi o. Uçuyor mu? Dur bakalım. Bir tanesi geldi. İkisi yok beyler.
Bakalım. Şu anda görünürde. Nereye attılar bilmiyorum arkadaşlar. Aa, çatıda. Evet. Gördünüz mü? İkisi orada. Bir tanesini görmüyorum gene. Biz yem kutumuzu bir alalım bakalım. Ne yapacaklar? Gel. Ah, bir tanesi geldi. Gel, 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 gel. Aferin size be. Arkadaşlar. Çakmaklı güzel yırttı. elli üçün yavrusu güzel yırttı. Bakınız maşallah. Bakınız geldiler ya. Şöyle hemen ödül babında şöyle üste biraz yem atıyorum arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Durun bakalım. Şimdi güzel bir eğitim oldu bugün. Gel. Grup az oldu mu arkadaşlar? Takip etmesi de kolay oluyor. Bakınız çakmaklıya bakın arkadaşlar. Gel. Bakın bakın beyler. Gel. Gel. Gördünüz mü? Bugün turladılar. Evet. Şimdi bunlara burada biraz fazla yem veriyorum ama şimdi içeridekileri de yemleyeceğim. Onları hiç yemlemedim beyler. Kapattım. Hemen yem alalım. Bunlar tabii biraz daha yemeğe ihtiyaç fazla duyuyorlar. Durun bakalım. Evet. Yemimizi aldık beyler. Şöyle içeri bir geçelim. Gel bakayım. Gel. İşte bu turlarda arkadaşlar eve dönüp pırıltıyı güzel verdiniz mi? Birkaç kere indiler mi zaten? Bir daha ne oluyor? İşiniz basit oluyor beyler. En azından çatıya çıktı geldi bak. Şu, şu da elli üçün yavrusu da çıktı geldi. Şöyle bir akşam yemlemesini yapalım. Çizgimize gelelim bir. Evet beyler bakınız yiyecekleri yem bu kadar. Gördünüz mü? Arkadaşlar nasıl eğitim? Öteki yavru arkadaşlar şanssızlığı yanına yabancı geldi. Onunla beraber gitti. Bakınız bu üçü kalktı. Ama çakmaklı tamamen yani bu işi yırttı beyler. Aynı aynı babası gibi yetmiş dört gibi olmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Maşallah. Tabii bunlar artık seneye hazırlık o yavrular arkadaşlar. Hepsini güzel antrenman verdikten sonra e, uzaktan sallarız ama seneye derken de bilmiyorum tabii e, durumumuz ne olacak. Ama ona rağmen de biz sanki seneye de yarışacakmış gibi devam edeceğiz beyler. Yapacak bir şey yok. Maşallah. Kümes bomboşken şimdi burası kuşla doldu yeniden. Tabii yarıştığımız kuş sayısı bu hafta nasip olursa on tane yavru vereceğiz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz iki tanesi geri gelmişti. Bir de Belçikalı ile beraber on tane yavru olacak nasip olursa. Bakınız benim, görüyor musunuz altmış üçüm arkadaşlar? He? Zımba gibi kuş oldu artık, eke gibi oldular. Bunlar D P F'nin damızlık dişileri, yani uçurmadığımız dişiler arkadaşlar, üç tane. Bakınız mısırı nasıl saldırıyorlar beyler. Bu mevsimde, tüy döneminde eğer kuşlarınız mısıra, yani kalın yeme fazla saldırmıyorsa arkadaşlar dışkılarını bir kontrol edin derim. Çünkü bu mevsimde çok hasta eden var kuşlarını. O yüzden e, biraz tehlikeli durumlar. E, o yüzden bakımını sağlam yapmalısınız. Hemen dışkıda bir değişiklik gördüğünüz zaman anında arkadaşlar e, tedaviye başlamalısınız. Yoksa son hüsran olur. Özellikle benim gibi erken yavrularla geç yavruları bir yerlere katan, devamlı yavru katan kümesine yani e, sıkıntı yer, e, yaşatıyor. O yüzden arkadaşlar benim e, aldığım yavrular işte normalde al, bunları almıyorduk ama erken eşe atınca bir daha ikinci tur için bu sefer çıkan yavrulara yüzüklemeye çalıştık. Birisi de alacağım dedi. Öyle devam ettik ama normalde e, geç yavruları erken yavruların arasına kattığınız zaman her zaman arkadaşlar bir problem çıkarıyor. Onun için koli stop koyduk biliyorsunuz bir hafta. Maşallah şu anda iyi, dışkılarda bir değişiklik yok. E, bunlar da cin gibi oldular. E, böyle böyle ilerliyoruz beyler. Bakalım son yarışa kadar neler yaşayacağız. Şu gel bakayım sen buraya gel. yetmiş beş sen biraz daha fazla ye. Gördünüz mü arkadaşlar yetmiş beşi nasıl toparladık? İnşallah bu da gidecek bu hafta yarışa. Bak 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 bak. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Al hadi al. Evet dostlarım. Gene böyle bir video oldu. Ee, bakmayın hava böyle yağmur yağdı ama gene bunaltıyor. Fakat bugün gerçekten ekeler güzel uçtu. Ee, tabii ki erken yavrularla. Bakınız altmış ikinin arkadaşlar. Güneş yanıkları görebiliyor musunuz? Yani kuşun bir yere girmediğine işaret o. Eğer bakınız içeride olanlar nasıl açık renkli görüyor musunuz? Mesela nerede erkenlerden, erken yavrulardan bir tane gösterelim. Tabii benekli yok da. Yani e, güneşte kalan kuşun böyle üzerinde yanık yanık renkler olur arkadaşlar. Dışarıda kaldığı belli olur. Biz bunlara zwerfer diyoruz burada. E, Hollanda'da yaşayanlar bilir. Yani e, zwerfer demek dışarıda yaşayan arkadaşlar.
Neyse sevgili dostlarım. Ne yapalım? Bugün de böyle bir video oldu. Umarım hoşunuza gider. Yavru videoları ilginizi çekiyor biliyorum. İnşallah buna, bu videoya da ilginizi alakanızı eksik etmezsiniz. Hepinize selam olsun. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve sözüme bir Ergunay, pardon videoma Ergunay Sarı sözüyle de videoma son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.